Muhammed İsa Abdullahi e, ağır bir polis baskısı gördü. Somalili e, e, bir e, kardeşimiz ruhsatlı bir lokanta işletmesine rağmen ağır baskılar gördü. Kızılay'da olma, git Mamak'ta, Altındağ'da lokanta aç dendi. Dinlemedi ve şu anda geri gönderme merkezinde. Eğer ki Somali'ye geri gönderilirse orada hayati tehlike yaşayabilir, öldürülebilir. Çok açık. Çünkü yıllardır annesini babasını görmek için Somali'ye gidemeyen bir insan. Ve biz onunla ilgili bir bak, bakın basın açıklaması yaptık. E, polis bu açıklamaya müdahale etti. E, açıklama yapılmadı. Ben açıklamayı yapmak zorunda kaldım. Etrafımda beni dinleyen insanları da uzaklaştırdılar. Yani düşünün, bu ülke milletvekilinin siyaset yapma hakkının da gasp edildiği, onu dinleyenlerin uzaklaştırıldığı bir ülke haline geldi. Biz bununla ilgili suç duyurusunda da bulunduk. Askeri öğrenci ailelerinin açıklamasına izin verilmemişti Nisan ayında. Ben tek başıma yaparken yanımdaki bir vatandaşı alıp polis götürmüştü beni dinlerken, beni konuşurken. Şimdi de bir milletvekili olarak yapıl, yaptırılmayan bir basın açıklamasını ben tek başıma yaparken kimsenin beni dinlemesine izin vermeyip götürmüşlerdi. Bununla da ilgili bir suç duyurusu yaptık ve takibini de yapacağız.